Zahide. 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 <laughs> Ali Osman dayın da burada. Zahide. Buraya bak. Buraya bak kızım. Bana bak. Benim kızım kendisi yüzüyor. Dayısı. Evet. Hadi kızım. Bu tarafa geç. Haydi. Dur şöyle bir dakikalık video çeksin de. Zahide. Oh. Zahide. Zahide, nereye gidiyorsun? Bak bakayım. <laughs> Benim kızım kendisi yüzüyor. Benim kızım başarabiliyor. Zahide <laughs> gidiyor lan, Ali Osman şunu yakala. Zahide, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.